Merhaba arkadaşlar, selamlar hepinize. Tatlı, huzurlu uykular diliyorum. O kadar gezdim ki bugün çok yoruldum. Böyle kendimi duştan sonra yatağa attım. Bakın saçlarım ıslak hali. Görüyorsunuz. Uzun zamandan beri biliyorsunuz astrolojiyle ilgileniyorum. Çok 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 bu dolunay tutulmasında sıkıntılı şeyler gördüm. Hepinize haberdar etmek istedim. Ani kayıplar yaşayabilirsiniz mesela. Yakınlarınızın ani trafik kazaları olabilir. İşte ani kalp krizi vakaları, ani felç geçirme olayları olabilir. Yani sarsıcı gelişmeleri açık bir döneme giriyoruz. Artı eden ettiğini bulacak. Eden ettiğini bulacak. Yani kötülük yapanların bedel ödediği bir döneme giriyoruz. Yani çevrenizde ne kadar size kötülük yapmış insan varsa, işte kul hakkını yemiş insan varsa onların tepe taklak gireceği bir döneme giriyoruz. Yani bir anda bu kişi bana bunu yapmıştı, cezasını buldu filan diye düşünebilirsiniz. Çünkü bu tutulma, bu dolunay tutulması ani acı sürprizlere gebe olacak. İşte mesela ani trafik kazaları, ani kalp krizi vakaları, işte akciğerlere pırtık açması gibi olaylar, ani yangınlar, ani uçak düşmeleri mesela o tip şeyler olabilir. En çok etkilenecek burçlar, bakın sağlık açısından söylüyorum. Birincisi kovalar, ikincisi oğlak burçları, üçüncüsü boğa burçları. Bu üç burç sağlığını kaybedebilir her an veya işte yakınlarının kötü haberlerini alabilirler. İnşallah kolay atlatırız bu dolunay tutulmasını. Herkes sağlığına dikkat etsin. Ben baktıkça böyle ufak ufak videolar çekerim. Yarın okul var. Çok erken kalkacağız arkadaşlar. Ama bugün ne gezdim ne gezdim ya. İnanılmaz, inanılmaz gezdim. Şeye gittik. Kahvaltımızı Mobil Park Teleferik'te yaptık. Teleferik Dağı'nın eteklerinde sınırsız kahvaltı çok güzeldi. Her şey organikti. Oradan çıktık. Nerede kahve içelim diye düşünüyorduk. Teleferiğe bindik. Teleferik bu arada çok pahalanmış. Yani sadece teleferikle yukarı çıkmak kişi başı 150 lira olmuş.
Ve çocuktan da aynı ücreti alıyorlar, haberiniz olsun. Gittik. Boştu biz gittiğimizde çünkü biz sabah çok erken saatte gittik. Saat işte 9'da kahvaltıya gittik. 10'da kahvaltımız bitti. 11'de teleferiğe gittik. Biz gittiğimizde 3-5 tane turist vardı, yani yabancılar falan vardı. Ama biz inerken inanılmaz kalabalıktı, yani anlatamam. Mangal yerleri kapatılmış, fast food kapatılmış. Hani böyle sigara böreği, hamburger, patates kızartması o tip şeyler yapıyorlardı. Onlar kapatılmış. Ama böyle gözleme çeşitleri vardı. Nescafeler, çaylar, ayranlar, dondurmalar, o tip şeyler satıyorlardı. Fiyatları pahalı. Biz oraya daha önce mangala gitmiştik. Çok defa mangal yaptık. Orada Migros market açmışlardı. İşte her türlü tavuk, balık, et, her şey vardı. Mangalı çok zevkli oluyor. Bir de küçük çocuk parkı yapmışlar. İşte küçük çocuklar eğlensin diye. Yani İzmir'de gezecek çok yer var. Gezecek, dolaşacak çok güzel yerler var ama ben İstanbul'u daha çok seviyorum. İlk evlendiğim zaman İstanbul'a gitmiştim. En güzel senelerim orada geçmişti. Her gün Taksim'e çıkıyorduk, müzikli yerlere, müzik dinliyorduk. O zaman Fatih Akdeniz Caddesi'nde büromuz vardı. Emlak müteahhitlik üzerine. Her gün bir şeyler yapıyorduk ama inanılmaz güzel İstanbul. Hayallerimde aslında orada yaşamak vardı. O televizyon dönemimde çok sık gidiyordum ama 5 yıldızlı otellerde kalıyordum. Televizyona çıktığım dönemlerde. Hep misafir ediyorlardı. Yani en güzel yerlerde yedik içtik. Çok güzel bir gençlik geçirdik. Ya inanılmaz, İstanbul çok güzel. Allah keşke nasip etse tekrar. Ama şu anda tabii İstanbul depremi de korkutuyor beni. Her dakika yaklaşıyor gibi geliyor. Geleceği Allah bilir. Hepinize iyi geceler.